Tahinli pekmezli kekle başlayacağım. Daha sonrasında da efendim Gül Hanım böyle daha da uzun uzun ki eminim hepiniz çok iyi tanıyorsunuz ama yeniden üzerinden geçelim istiyorum. Çünkü gerçekten çok önemli bir değer bizler için ekranlarda.
Teşekkür ederim, sağ olun.
3 adet yumurta, 1 kahve fincanı toz şeker, 1 kahve fincanı süt, 1 çay bardağı tahin, 1 çay bardağı pekmez, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 2-2,5 su bardağı un, 1 limonun rendelenmiş kabuğunu kullanacağız.
Ben ortası delik bir kek kalıbı seçtim şurada.
Tamam. <laughs> Hemen getireyim.
Dışı kırmızı, ortası siyah. <laughs> O gayet uygun.
Tamamdır.
Evet, o üstteki.
Budur değil mi?
Aynen. Onu böyle hafif bir yağlarız.
Tamam.
Fırınımız 175-180 derece olacak.
Hı hı.
Şimdi ilk önce yumurtayı şekerle çırparak başlayacağım.
Hı hı.
Ondan sonra sırasıyla süt ve diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Fakat yarım çay bardağı tahinle yarım çay bardağı pekmezi bırakacağım içlerinde. Onlar için küçük bir kase alacağım.
Tabii ki ayrıca karıştırıp.
Onları ayrı karıştırıp hamuru boşalttıktan sonra ortasına dökeceğim ayrıca.
Of, çok güzel olacaktır o zaman eminim ki.
Tamam.
Hemen bir kase getiriyorum.
Yumurtalarımı kırayım mı? Bir yandan ben başlıyorum.
Evet.
Evet.
Şimdi yumurtayla şekeri çırparak mı başlayacağız?
Şuradan kıralım. Evet.
Klasik kek tariflerimizden
Aynen öyle. Şimdi ben mesela şeker çok az kullanıyorum içerisinde sütle beraber.
başlıyoruz. Evet.
Ama hiç şeker kullanmak istemezlerse pekmezi birazcık daha, 2 kaşık daha arttırabilirler.
Hı hı. Pekmezi biraz daha arttıralım.
Buradaki üzüm pekmezi sanıyorum öyle hazırladınız.
Hı hı. Evet.
Ama dut pekmezi, elma pekmezi, armut pekmezi, karpuz pekmezi, pancar pekmezi hepsi olabilir.
Dut pekmezi. Hepsinden olabilir.
Tatları biraz değişebiliyor bazısının. Daha yoğun, daha az olabiliyor.
Evet.
Onu aynen tadarak ayarlayabilirler.
Ona göre dengelemek gerekiyor.
Şimdi şekeri de koyuyorum.
Hı hı.
Aslında buradaki şekeri kullanma amacım tamamen yumurtayı biraz kabartmak için, siz de biliyorsunuz.
Yumurtayı değil mi? Birazcık.
Şimdi unun yarısını koydum.
Şimdi ununu ekliyoruz. Hı hı.
Kabartma tozunu ve vanilyasını ilave edeceğim. Kabartma tozunu kesinlikle unla birleştirmeden koymamak lazım.
Evet.
Siz de sık sık söylüyorsunuzdur. Kabartma tozunun çünkü görevi evet kabartmak ama unla birleştiği zaman fonksiyonunu tam olarak yerine getiriyor.
Evet.
Doğrudan sıvıya koyarsanız ya acılık yapıyor ya da kekte renk bozukluğu yapıyor.
Kesinlikle acılık yapıyor. Hı hı.
Her ikisi de olabiliyor. O nedenle unla beraber eklemekte fayda var.
Evet. Şimdi buna gerçekten hiç şeker koymadan da pekmezi birazcık çoğaltarak yapabiliyoruz.
Evet. Sadece pekmezi yapabiliyoruz. Bir çay bardağı var içerisinde. Şeker kullanmazlarsa o bir kahve fincanı şekerin yerine 2 çorba kaşığı dolusu daha pekmez ilave etmeleri yeterli olacak.
Hı hı.
Sağlanabilir.
Evet. Şimdi ben hamurumu artık kalıba boşaltıyorum.
Tamam. Ben de şu tepsileri ayarlayayım. Izgaraları karışmış bu güzel fırınların.
Evet.
Onları takalım ki sıkıntı olmasın.
Hamurumuzun rengi de çok güzel oldu. Tam bir karamel rengi oldu.
Evet. Çok çok güzel olmuş.
Tahininiz de güzelmiş.
Değil mi?
Evet. <laughs>
Güzel malzeme alıyoruz canım.
Malzeme kalitesi süper.
Evet.
<laughs> Evet.
Malzeme kalitesi gerçekten güzel.
Hani tadına bakmadım fakat görünen köy kılavuz istemez. Kıvamından ve renginden de yağ oranından da bakın mesela bir şey alırken, alışveriş yaparken gözle seçmek dediğimiz bir şey vardır.
Kesinlikle öyle. Evet.
Ben ona dikkat ederim. Yani gözümüzle seçmek başka bir şey. Hiç elinizle dokunmadan bir meyveyi, sebzeyi seçebilmek ya da ne alacaksanız artık peyniri bile ben artık gözümle seçiyorum mesela.
Gözünüzde değil mi?
Hiç tadına bakmadan gözümle seçebiliyorum.
Gözle seçildiğinde gerçekten
Evin alışverişini sürekli kim yapıyorsa o kişi ustalaşıyor.
o kişi ustalaşıyor. Tabii kesinlikle öyle.
<laughs> Aynen. Aynen.
Bizim evde de tabii ki zaten bir ben varım.
Değil mi?
<laughs> O yüzden ben yapıyorum. <laughs> Ondan dolayı
Şimdi bu ayırdığım kısmını da
tekrardan üstüne gezdiriyoruz.
şöyle, evet.
Çok güzel görünüyor. Evet. Süper.